Kim Milyoner Olmak İster'in yıldızı Kenan İmirzalıoğlu eşi Sinem Kobal'la görüntülendi. 11 ay önce anne olan Sinem Kobal'ın son hali şaşırttı. Kızı Lalin ve Leyla ilk defa görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. ATV'nin sevilen programı Kim Milyoner Olmak İster'in yakışıklı sunucusu Kenan İmirzalıoğlu 2016 yılında görkemli bir düğünle dünya evine girmişti. Geçen sene Mayıs ayında ikinci kez anne baba olan çift, önceki akşam arkadaşları Burçin Terzioğlu ve Umut Duygu ile kameralara yansıdı. 11 ay önce anne olan Sinem Kobal son haliyle bir kez daha kendini hayran bıraktı. Öte yandan çiftin çocukları da merak konusu oldu. İşte Sinem Kobal'ın son hali ve ünlü çiftin kızları Lalin ile Leyla. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.